Yenigün TV ekranlarından herkese merhaba. Bugün 2 Ocak Salı, İzmir'de yaşanan sıcak gelişmelerle sizlerleyiz. Muğla-Aydın sınırına yapılacak RES projesi yöre halkını ayaklandırdı. Bölgenin tarım arazisi olduğuna dikkat çeken çevre örgütler özellikle arıcılık faaliyetlerinin büyük darbe alacağını vurguladı. Alman enerji şirketi Enercon, Muğla-Aydın sınırında rüzgar enerjisi santrali yapmak için Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na başvurdu. Latmos Dağları'nın bulunduğu alan proje sahasından çıkarılsa da 7000'e yakın ağacın kesilme tehdidi altında olduğu, RES sahasının 10 ayrı endemik bitki türüne ev sahipliği yaptığı aktarıldı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı İnceleme Değerlendirme Komisyonu'nun 12 Şubat 2024'te toplanarak kararını açıklayacağı belirtildi. Konuya hem çevrecilerden hem de arıcılardan sert tepki geldi. Projede Muğla'nın Milas ilçesine bağlı Sakarkaya bölgesinden başlayarak Anadolu Geçidi, Kayabükü, Narhisar, Konak, Ketendere köy arazilerinde ve Aydın'ın Karpuzlu ilçesine bağlı Kızılcabölük, Yahşiler'den Tekelere kadar uzanan geniş bir alanda 75 megawatt kapasiteli 18 adet rüzgar enerji türbününden oluşacak santral inşaatlarının yapılması düşünülüyor. Proje hayata geçerse 113.075 hektarlık alandaki en az 6.590 karaçam, kızılçam ve fıstık çamı kesilecek. Ege Çevre Platformu Sözcüsü Süleyman Er Yılmaz, çamların yok olması doğrudan arıları ve tozlaşmayı da yok edecek. Arıların ve tozlaşmanın yok olması aynı zamanda bitki örtüsünün de hasar görmesine neden olacaktır. Bütün bunlar o bölgedeki ekosistemi yok edecek. Ekosistem yok olursa tüm canlılar yok olur ifadelerini kullandı. Şehitlerimize rahmet, Filistin'e destek, İsrail'e lanet mitinginde açılan tevhid bayrağına İzmir'den tepki çığ gibi büyüdü. Milli İrade Platformu Şehitlerimize Rahmet, Filistin'e destek, İsrail'e lanet mitingi düzenledi. Söz konusu mitinge katılan ve elinde tevhid bayrağı bulunan İsmail Aydemir, Şişhane Meydanı'ndaki iş merkezinin önünden geçtiği sırada üniversite öğrencisi Ege Akersoy tarafından darp edildi. Akersoy tutuklanırken hilafet bayrağı açanlar hakkında ise hiçbir işlem yapılmadı. Konuya İzmirli vekiller sosyal medya hesabı üzerinden yaptıkları açıklamayla tepki gösterdi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve İzmir Milletvekili Murat Bakan, Cumhuriyet'in karşısında kim varsa onun karşısında da biz varız. Türkiye Cumhuriyeti sahipsiz değildir, bu böyle biline diyerek tepkisini dile getirdi. CHP Genel Başkan Yardımcısı, Parti Sözcüsü ve İzmir Milletvekili Deniz Yücel ise her fırsatta Atatürk ortak değerimiz diyorsunuz ya, işte bugün İstanbul'da yapılan yürüyüş aslında Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyete karşı yapılmıştır dedi.
CHP İzmir Milletvekili Sevda Erdan Kılıç, bu hareket aynı zamanda anayasal düzeni hedef alıyor. Anayasal düzene karşı işlenen suçlar elbet muhatabını bulur. Cumhuriyet ve devrimleri sahipsiz değil ifadelerini kullandı. CHP İzmir Milletvekili Ednan Arslan ise bu cesareti aldıkları siyasi iktidar bilsin ki laiklik anayasamızın değiştirilemez hükmüdür. Anayasal düzenimize karşı yapılacak her kalkışma halkımızdan hak ettiği cevabı alacaktır şeklinde tepkisini dile getirdi. Yılbaşı tatili için İzmir'in Konak ilçesine geldiği öğrenilen 32 yaşındaki genç iddiaya göre 5. kattaki balkondan aşağı düştü. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan kişinin yaşam mücadelesi sürerken olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Olay dün Konak ilçesinde bulunan Şehit Kemal Keser Sokak'ta meydana geldi. Yılbaşı tatili için yurt dışından İzmir'e geldiği öğrenilen M.Ç., sokakta bulunan bir apartmandaki evin balkonuna çıktı. Bu esnada henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı dengesini kaybeden genç adam 5. kattan aşağı düştü. MÇ'nin önce zemin katta bulunan tenteye, daha sonra da bir iş yerinin tabelasına çarparak yola savrulduğunu gören çevredeki vatandaşlar durumu sağlık ve polis ekiplerine bildirdi. Polis ekipleri tarafından çevre güvenliği sağlanırken olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ağır yaralandığı belirlenen MÇ ambulansla hastaneye kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan MÇ'nin sağlık durumu ciddiyetini korurken olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor. İzmir'in Çeşme ilçesinde kapalı olan bir marketin dolabından su alan bir kişi suyun parasını iş yerinin güvenlik kamerasına gösterip dolaba bıraktı. Olay akşam saatlerinde ilçeye bağlı Alaçatı mahallesinde meydana geldi. Otomobiliyle markete gelen bir kişi dolaptan su aldı. Bu esnada marketin kapalı olduğunu fark eden vatandaş cebinden çıkardığı parayı iş yerinin güvenlik kamerasına gösterdikten sonra marketin dolabına bıraktı. O anlar marketin güvenlik kamerasına ise böyle kaydedildi. 2 Ocak 2024 Salı günü altın fiyatları gram altın 1983 liradan, çeyrek altın 3390 liradan, Cumhuriyet altını 13.480 liradan işlem gördü. Piyasalarda ise son durum şöyle: BIST 100 7566'dan, dolar 29.66'dan, Euro 32.73'ten, petrol 78.46'dan ve bono 40.16'dan işlem gördü. 3 Ocak Çarşamba günü İzmir ve ilçelerinde hava durumu şu şekilde olacak. İzmir, Bornova 19 derece, Karabağlar, Karşıyaka 18 derece, Buca 17 derece, Çeşme 19 derece, Urla, Foça, Dikili, Selçuk 18 derece, Çiğli 18 derece, Aliağa, Ödemiş, Torbalı 17 derece, Menemen 16 derece olacak. Haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle.